Ben İsmail Tan Aytız. 30 yaşında bir Down sendromluyum.
Ben Eda Gazi, 32 yaşındayım.
Ben Didem, 32 yaşındayım.
Kendimizi bugün için hazırladık. Hayatın içinde var olmak için.
Eksik değiliz.
Sadece farklıyız.
Aynı oksijeni salıyoruz.
İnsan yıldızları dokunmak isterse dokunabilir.
Bunun için.
Yıkılmak zorunda olan zihinlerdeki duvar.
Onlar sadece farklılar. Haydi duvarları hep birlikte yıkalım.
İnsanlar engelli olmanın bir bariyer olduğunu düşünürler. Mesela benim görme engelimin bir sınavı kazanmamla aramdaki engel olduğunu.
Arkadaşlar, şiirde
Halbuki bir sınavı görerek değil, çalışarak kazanırsınız. Sınava çalışacak kaynaklara ulaşabiliyorsanız ortada bir engel de yok demektir.
Ya da üniversitede yönünüzü bulabilmek için tabelaları ve adresleri okuyabilmeniz gerektiğini düşünürler. Yol size tarif ediliyorsa ve özgürce yol alabiliyorsanız eşit şekilde ulaşabilirsiniz.
Hesabınızı doğru yapabilmek için illa birilerinin gözlerinin içine bakmanız gerekmez.
10 Türk lirası.
Güvenilir bir ses de işinizi görebilir.
Teknoloji o kadar süper bir şey ki engelleri ortadan kaldırarak hepimize eşit fırsatlar sunuyor. En güzel fırsatsa tabii ki eşit rekabet.
Türk Telekom olarak geliştirdiğimiz çözümlerle hayata eşit katılabilmenin önünü açıyoruz. Telefon kütüphanesi, gün ışığı, sesli adımlar gibi projelerimizle hayallerin önündeki engelleri kaldırıyoruz.